The Vision diyoruz then. Şuradan başlayalım. The Vision, an inhabitant of another dimension, visits and departs from our plane through the element of smoke, <clears throat> which is the link to his dimension. Always on the side of justice, the Vision devotes his time on earth to hunt down criminals and destroy evil. Bu adamın ateşinin silahından falan çıkıyor herhalde. Ya da şuradaki e, yıkılmış arabadan çıkan dumandan çıktı. Tamam. Vince Garone, Big Shot Racketeer. Bu Racketeer'lar da mafya demekti falan. Bunu çok önceden konuşmuştuk herhalde. Muscles in on the trucking business. But his brutal elimination of his competitors brings the wrath and vengeance of the Vision down upon Garone and Hoodlums Incorporation. Okay. In the offices of Melville and Morgan, attorneys at law, Vince Garone, ex-bootlegger, crook and overlord of crime, enters legitimate business which he feels needs stimulation and new ideas. Everything seems to be in order, Mister Garone. Good. Then I am complete owner of this Ajax trucking outfit. Okay, seventeen fifty-four. Now uh, I'll cut out that Ajax moniker. I call it the Progressive Trucking Company. Progress with a capital P. That'll be us. Do you want to continue the name Ajax? Cheap ilk buraya okuyacakız. Ondan sonra burası. Me methods are always progressive. There ain't no competitor that will stand up against them. And among me outfit'll be the biggest in the country. Güzel okudun değil mi? Be the falan şurayı güzel okudun. Dean. Vince's predictions come true. His competitors soon feel the force of Garone's methods. Garone's spies infest the workshops of his competitors where they lay their groundwork for accidents, for accidents. And accidents do happen. Dean yine. Competing drivers are invited to drink by Garone's henchmen. Şu resme şöyle bir bakayım. Okey, okey. Yine Dean. The liquor soon takes its toll. seventeen fifty-five. While his competitors are numbed by the loss of drivers and trucks, Vince Garone watches his profits soar ever higher, and his goal to monopolize the industry comes ever nearer. The suckers, I'll have the whole bunch crying to sell their outfits before I am through with them. I show them there is only one big shot in this racket.
Ondan sonra şurayı okuyoruz. Yok, Vision gelmiş bile burayı. From the smoking wreck of one of Vince's latest victims steps the one obstacle that Garone had not foreseen. The Vision diyoruz. This truck bears evidence of sabotage. Whoever is responsible for this shall be brought to justice. That evening, Garone's mobsters, acting on Vince's instructions, set out to eliminate young Hank Steele, an independent operator who has persistently held out against Garone. Hank Steele is the toughest baby in this trucking business. No wonder we're using rods. Yeah, after we get him, the rest of them mugs will be a cinch. It's not long before Hank Steele's truck screeches to a stop as Garone's men block his path. Hey, what goes on here? Oradan şuraya diyoruz. I might have known it would be you, Garone Max. I get it, so that's sigara içiyor, duman, Vision gelecek. I get it, so that's how Garone gets rid of the com gets rid of competition. Those recent truck accidents were an accidents. Cut the gap, Steel. This is it falan. Tam vurmak üzere falan diyorum. Şu silaha bir bakayım. Tipi hoşuma gitti. Bu resimde görecek bir şey yok. Bu gerçi hep sigara içiyordu zaten. Ne güzel değil mi? Bu kötü adamlar genelde sigara içiyor Vision dışında. Vision'da sigara içenler Vision'ı çağırdığı için iyi adamlar sigara içiyor. Ben de iyi adamım, ben de iyi adamım falan oluyoruz. Diyecek bir şey yok. Devam. seventeen fifty-six. Yine Dean. A fury strikes suddenly from above as muscles of steel descend with cobra-like swiftness and seize Garone's gunman before he can pull the machine gun's trigger. Hani adam dili falan çıkmış. Çok güzel olmuş. Yani ilk defa bu derece bir insanın suratı acıdan şey olduğu çizimini görüyoruz. Dili de aşırı kırmızı. Şu kırmızıyla aynı büyük ihtimal. Çok fazla kırmızıları olduğunu düşünmüyorum zaten. Çok şey oldum lan. Hiç kimsenin dili bu kadar kırmızı değil ya. Pembe yani. Değişik. Şurayı okumuştuk ama bir kere daha okuyacağım, emin olamadım. Fury strikes suddenly from above as muscles of steel descend with cobra-like swiftness and seize Garone's gunman before he can pull the machine gun's trigger. Yes, I'm the Vision, and this is your hour of reckoning. Young Hank Steele doesn't wait to identify his ally. He immediately drags the other thug from the truck and wails into him with hammering fists.
Pull a gun on me, eh? Ya dirty falan yine Dean. They've had enough, Hank. The low-down killer. I wish he'd get up so I could sock him again. What the? Say you're the one they call Vision. Thanks for saving my skin. Forget it, Hank. After we get these birds to talk, we're going to tend to Garone and company. İşler daha devam ediyor. Devam. seventeen fifty-seven. An hour later, Vince Garone receives an urgent phone call from one of his tipsters. Hello, boss. Butch and Joe bungled the Hank Steele job. Oradan şuraya. In fact, boss, the whole job has backfired on us. Hani bu çok böyle şey şey hmm, keskin keskin böyle dikenvari şeylerle çizmişler falan. Sıçtık hissini veriyor. Şu an bu konuşma sıçtık hissini hem bu adam hissediyor hem de bu konuşmayı duydukça bu adam hissediyor falan. Sıçtık, bok yedik bu yani. Butch and Joe have spilled the works about those truck accidents. Steel and a mob of independent truck men are out to get you. They're on their way over now. Kaç. Mahvolduk. En, çok, en kısa zamanda başım belada falan. Hani aşırı acelesi ve aşırı paniği olan bir şey konuşma olduğu için böyle bir konuşma balonuna sahip. Bu falan derken but Steel and the enraged truckmen have already arrived at Garoon's great garage. Garoon falan. Garoon's henchmen seize what weapons they can and rush forward to stop the oncoming truckman. Linç edecekler ama süper kahramanı öldürmez. Vision bu Garoon'u şeyden kurtarıp onu Justice'e verecek. Bence bu olay böyle bitiyor. The ensuing battle makes a shambles out of Vince Garoon's establishment. Hani bayağı büyük dövüş başladı yine değil. Meanwhile, in his office, Garoon quakes with fear as the sounds of the battle below reach his ears. His ears falan mı bu? Yok, bu tire. They're here, they're after me. If they get me, I'm a goner. I gotta get out of here, but fast, but fast. Tamam. When they find the secret exit, I'll be gone falan. Bir düğmeye bastı da mı burası açıldı? Herhalde öyle. Şöyle de etmiş, bir düğmeye basıyor gibi olmuş. Rrr falan. Zzz, hani zzz, çıkırt kapı açılıyor falan. O tarz bir şey herhalde.
Garrone's secret exit leads to a private garage where a fast car is always kept ready for emergencies. Bayağı büyük din. But the all-seeing eyes of the Vision follow Garrone's every move. Gözler bembeyaz, parmaklar böyle Voldemort parmak. Bayağı Voldemort'a benziyor aslında. Sadece kötü biri değil. His attempt to escape is futile. Justice is about to settle accounts. Meanwhile, Hank Steele and the independent truckman subdue Garrone's gorillas as the police arrive to take over. <clears throat> Break it up you hool hooligans falan. Din, din. Her yerde din var abi. Bundan sonra din, her yere din koyuyorlar zaten falan. Hani şunlara şöyle bir bakayım biraz. Bunlar kolay çizimler değil abi. Bir sürü ayrıntısı olan zor çizimler. A few minutes later, Hank Steele watches Garrone's battered hirelings taken into custody. Take 'em, coppers, we're finished with them. Their kind is washed up in the trucking business. Bunlar da kamyoncular. Hepsi de kaslı maslı. Gerçi bunlar kamyoncu değil sanki. Böyle bilmem kaç saat oturmak zorunda kalmıyorlar gün içinde falan. Neyse. The Vision at that instant is pursuing Garrone's speeding car on a treacherous, winding mountain road. Tamam, devam. seventeen fifty-nine. Garrone discovers that he is being followed. Holy smoke! I'm being trailed by the Vision. <laughs> Bir araba sürülüyor, arabayı da süren kişi The Vision falan. I soon shake that guy etti. The fool to think he can escape the Vision. <clears throat> No, no falan. Suddenly a huge pair of eyes rise up before Garrone until they fill his car's interior. He screams in horror. That stares mockingly at Garrone through those soul, soul-piercing eyes. Garrone loses control of his car as it lurches sickeningly into the canyon below. Ah! And O'Brien turns the car when it suddenly bursts into flame and plummets like a comet into the canyon below. It was only just that Vince Garrone shared the same fate as his victims. Another justice has been, another injustice has been avenged, but they will still stalk the earth. I must go now, for I feel I am needed elsewhere. More thrilling adventures of the Vision, Monster Ghost in the next Marvel Comics.
Aklıma ne geldi biliyor musunuz? Hani bu İkinci Dünya Savaşı'nda zaten askerler, Nazi askerlerini öldürseler bile, her ne kadar haklı olsalar bile yine birilerini öldürüyor oluyorlar falan. En azından şu an süper kahramanlar öldürmez statement'ı problematik bir statement ve bazı süper kahramanlar kasıtlı bir şekilde, bazıları kasıtsız bir şekilde bence öldürmeye başladılar. Sırf iyi bir izlenim olmadığı için bir. İkincisi direkt böyle bizim o onlar bizim kahramanımız dediğimiz askerlerin birilerini öldürmesi gerçeğiyle çatıştığı için falan. Ortalık kan gövdeyi götürüyor zaten. İkinci Dünya Savaşı oluyor falan. Öldürmeye başladılar bence. Hani bu adam gayet hapse atılabilirdi. Hapse girseydi ne olacaktı? Bir daha kimsenin ölümüne sebep olamayacaktı falan zaten. Yine o iş olmuş olacaktı ama Vision'ın ölümünü ölümü göreceği bir şeye sebep oldu. Adam öldü yani. Hani buna burada bir ayrıntı var şeye sahip. Hani özellikle hızlı bir araba seçiyor. Belki de böyle Vision arabasıyla ne kadar hızlı giderse gitsin bu adamı yakalayamayacağını fark ediyor yani. Onun için böyle onu ölümü getirebilecek son hamlesini uygulamak zorunda kalıyor gibi bir şey de var. Hani bir iki yer önce gördük, adam gizli geçitten gittikten sonra özellikle hızlı olduğunu bildiğimiz bir arabaya bindi de gitti. Tek ayrıntı bu. Bu da geçerli mi? Geçerli hani. Ama bu ayrıntının bu kadar erken verilmesi ve arada bir iki sayfa olması bu karakterin kanyona düşüp ölene kadar, bence o ayrıntıyı çok hatırlamasak da eee, şeye geliyor. Çok hatırlamamızı istemiyor yazarlar. Bir şekilde The Vision'ın öldürmüş olmasını istiyorlar. The Vision öldürsün. Zaten Amerikan askerleri de öldürüyor falan. Hani böyle bir bu yalanı artık şey etmeyelim. Süper kahramanlar öldürmez falan. İnsanlar ölmek zorunda falan. Çünkü gerçekçi olmuyor. Kesinlikle, hatta bayağı böyle suçlayıcı bir gerçekçi olmayış oluyor. O kadar insan ölüyor. Naziler öldürülmez, Adolf Hitler bütün dünyayı ele geçirse ne olacak falan. Adolf Hitler'in askerleri öldürülmek zorunda falan. Ama diyor ki bir yandan da bu Vision'ın yazarları, hani süper kahraman öldürmez tribindeyseniz de bilin ki Vision böyle çaresiz olduğu için öldürmek zorunda kaldı falan. Biz böyle bir ayrıntı koyduk falan. Böyle. Durum bu bence. Diyecek bir şey var mıdır? Diğer hikayenin sayfasına bakalım. Kazar güzel çizmişler falan. Neyse, buna yorum yapmıyoruz. Diyecek bir şey var mıdır? Nope. Hadi görüşürüz.